Türkçe ezanın Hatay ve Kıbrıs macerası. bin dokuz yüz otuz iki senesinde Türkiye'de Arapça ezan yasağı uygulamaya geçirilirken, o tarihlerde henüz sınırlarımız dahilinde bulunmayan ve Fransız mandası altında yaşayan Hatay'da, Antakya, durum nasıldı? Nüfusunun hatırı sayılır bir kısmı Arap olan ve pek çok bakımdan küçük bir Osmanlı diyebileceğimiz Hatay'da işgalci Fransızlar ilginç bir şekilde ezana karışmamış ve dokunmamışlardı. Hatay uzmanı merhum Mehmet Tekin'in verdiği bilgilere göre, manda döneminde ezan yine Arapça okunmaya devam etmiş ve Türkiye'deki yasak Hatay veya o zamanki adıyla Antakya sınırlarından içeri girmemişti. Ne var ki, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay Meclisi'nde alınan bir kararla Türkiye'ye iltihak eden, ardından da Türkiye tarafından ilhak olunan Hatay'da Türk yönetiminin şehre girer girmez ilk acarlıklarından birisi, işgal yıllarında dahi Arapça okunmaya devam edilmiş bulunan ezanı Muhammedi Türkçe'ye çevirmek ve Arapça ezanın okunmasını yasaklamak olmuştu. Türkçe Ezan ve Menderes adlı kitabımda bulacağınız sözlü tanıklıklardan öğrendiğimiz kadarıyla, bu şoke edici dayatma halk arasında hem bir şaşkınlık ve hayal kırıklığına hem de sert bir tepkiye yol açmıştı. Öte yandan bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yapılacak olan referandumdan önce, Türkiye'den şeyh efendileri, cebren otomobillerle Hatay'a götüren ve orada Türkiye'ye katılma yönünde oy kullanmalarını sağlamak üzere propaganda yaptıran sözde laik Türkiye Cumhuriyeti'nin şehre hakim olur olmaz ilk icraatının, sömürgeci Fransızların bile dokunmaya gerek görmediği ezanın Türkçe'ye çevrilmesi ve Arapça aslının okunmasını yasaklamış olması, Müslümanlar için en hafifinden onurlarını yaralayıcı bir girişim olmuştu. Aldatılmış ve kandırılmış olduklarını ve kendilerine referandum sürecinde verilen sözlerin, vaadlerin tutulmadığını acı bir şekilde yaşayıp görmüşlerdi. Türkçe ezan protestolarına aynen bin dokuz yüz otuz ikide Bursa'da yapıldığı gibi cezalarla karşılık verildi. Dayaklar, hapis cezaları, para cezaları, işten el çektirmeler, bu yeni ilimiz Türkiye Cumhuriyeti bünyesine dahil olmasıyla Türkiye'deki filmi yeniden görmüş oldu. Fransızların bile yapmadığı yasaklamayı Türkiye'nin yapması karşısında diyecek söz bulamadılar. Kendisi de bir Hataylı olan ilahiyatçı merhum Profesör Doktor Emin Işık o karanlık günlere dair hatıralarını şöyle anlatmıştır. Hatay Türkiye'ye sonradan ilhak edildiği için, laik devrimin yoğun baskısı o dönemde, yani bin dokuz yüz otuz dokuza kadar Hatay'da yaşanmamıştır. Ama ilhaktan sonra, sanki Hatay Türk değilmişçesine özel bir baskı altına alınmıştır. Babam şöyle bakardı. Köyde fötr şapkalı birisi varsa ezanı bana okuturdu. Köyde kimse yoksa babam kendisini o güzel sesiyle ezanı okurdu. Yani ezan Türkçe okunuyorsa, bütün köylü anlardı ki köyde bir devlet adamı var. Arapça okunuyorsa biz bizeyiz demekti. Bir gün müfettişler, caminin penceresinin kenarında bir amme cüzü buldular. Müfettiş, sizin köyün imamı yasak harflerden Kur'an öğretiyor, diyerek imamımız hakkında dava açtırttı. Başta muhtar olmak üzere bütün köylüler, vallahi hoca Kur'an okutmuyor, Diye yalvardıysa da müfettişi ikna edememişlerdi. Müfettiş suç delili olarak da caminin kenarında bulduğu amme cüzünü delil göstermişti. bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz elliye kadar dört sene, her iki üç ayda bir hoca efendi kazaya gider, mahkeme karşısına çıkardı. Şahit yokluğundan mahkeme, şahitlerin bulunması için ertelenirdi. Hakim de korkusundan bir türlü davayı beraatte sonuçlandırmaz, açık tutardı. bin dokuz yüz ellide umumi af çıktı da, dava kendiliğinden düştü. Emin Işık'ın tanıklığından Hatay'da ezan okuma ve Kur'an öğretme üzerindeki baskılar hakkında belli bir fikir sahibi olduk. Kıbrıs'ta ezan savaşları. Şimdi Kıbrıs'a geçelim. Türkçe Ezan ve Menderes adlı kitabımda Kıbrıs'tan, eski Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş ile bir din adamı olan Ahmet Gürses'in görüşlerini bulacaksınız. iki bin on yılında kendisiyle röportaj yaptırdığım rahmetli Rauf Denktaş, Kıbrıs Türk'ünün daima Türkiye'ye baktığını, Türkiye'de ne yapıldıysa Kıbrıs'ta da aynısını yaptıklarını öğreniyoruz. Yani Türkiye'de Arapça ezan yasağı geldiğinde, Hatay'dan farklı olarak o tarihte İngiliz yönetiminde bulunan Kıbrıs'ta Türkçe ezan uygulamasının derhal başlatıldığını görüyoruz. Fransızların aksine İngilizler Türkçe ezana geçilmesine izin vermişler. İlginç. Ancak Kıbrıs'ta asıl sorun, bin dokuz yüz ellide Türkiye'de ezanın yeniden Arapçaya çevrilmesiyle çıkmış görünüyor. Her zaman Türkiye'ye baktığı söylenen Kıbrıs Türk'ü, bu arada cemaat reisi Doktor Fazıl Küçük ve çevresi, Türkiye'den de daha laikçi kesilerek, bin dokuz yüz elliden sonra Arapça ezanı okutmama gayretkeşliğine girmişler. Türkçe ezanın devam etmesi uğrunda mücadele vermişlerdir. Bu bahsi ayrıntılarıyla aktaran merhum kendisi de Kıbrıslı olan Profesör Hüseyin Mehmet Ateşi'nin değerli çalışmasından, bin dokuz yüz altmış dokuza kadar, demek Türkiye'dekinden on dokuz yıl sonra, Müftü D N Efendi'nin gayretleriyle ezanın yeniden Arapça okunmaya başlandığını, buna da Kıbrıslı Türklerin lideri olan Doktor Fazıl Küçük'ün ateş püskürdüğünü, Halkın Sesi adlı sahibi bulunduğu gazetede, "Vay yobaz vayı" diye manşetler attırdığını, laikliğe uzanan ellerin kırılacağını yazdırdığını öğreniyoruz. Böylece Kıbrıs halkının aleminden bugün dini ve manev atmosferin hemen tamamen silinmesinin arkasında hangi sakat zihniyetin yattığını daha iyi görebiliyoruz. Ve Kıbrıs'a ibretle bakarak, aslında Türkiye'nin de Kıbrıs gibi yapılmasına ramak kaldığını, eğer o bin dokuz yüz elli virajı alınamamış olsaydı, aynı maneviyat yoksulluğunun Türkiye'yi de bekleyeceğini görmemiz ve nereye götürülmek istendiğimiz ile nereden nereye geldiğimiz hususları üzerinde yeniden ve şapkamızı önümüze koyarak düşünmemiz gerekir. Bugün Kıbrıs maneviyat olarak neden bu kadar çorak? Sorusunun cevabını zamanındaki bu hatalı laikçi politikalarda bulmak zor olmasa gerek.